Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor. Hakem düdüğünü çaldı ve maç başladı. İyi vurdu. Çok enerjik, yerinde duramıyor. İlk gol çok hızlı geldi. Yukarıdan gol peşinde. Topu kendi direğine çarptırıyor. Ve gol! Kafa vuruşu geldi. İki oyuncunun da zamanlaması harika. Güzel bir kafa vuruşu. Maç şimdi 2-1. Yerden yuvarladı. Maç 2-2. Oradan golü var. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Maç bol gollü başladı. Sürekli de çivi gibi çaktı. Çift gol. Büyük kafa kullandı. Havadan vuruş. İki oyuncunun da refleksleri çok yerinde. Kalesinde devleşti. İyi vurdu. Bir değil, iki gol. Güçleri geçici. İşte büyük kafa oyun. Çift gol geliyor. Maç çok hareketli. Bakalım kim hata yapacak? Gol! İkilik bir gol. Büyük, harbiden büyük kafa kullandı. Artık kalan son 45 saniye. Oradan golü var. Bu fark kapanabilir. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Fark bir. Bakalım beraberlik golü gelecek mi? Büyük kafa zamanı. Kaleci gol geliyor. Kale büyütüldü. Büyük kafa gol getirdi. Gol. Saksıya çift gol kullandı. Buza buz. Bu gol çift sayılı. Buz kesti. Buzlama kullanıldı. Acaba oyuncular gol. Buzu kırdı. Top kocaman oldu. Rakibinin boş anını yakalamaya çalışıyor. Böyle kaçış mı olur? Resmen oyunu yarıda bıraktı.